Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu önce, sonra, arada olan sayıları bulma. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, şimdi karşımızda bir tırtıl var. Haydi bu tırtıl arkadaşla birlikte birden 10'a kadar olan sayıları sayalım. Hazır mıyız? Haydi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bir kez daha sayıp tekrar edelim mi? Hazır mıyız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sayılarımızı saydık. Devam edelim. Karşımıza yine birden 10'a kadar olan sayılar geldi. Ardından kelebeklerimiz geldi. Bakalım buradaki etkinliğimizde ne yapacağız? İlk kelebeğimize bakıyoruz. Kelebeğimizin sağ tarafındaki kanadında bir sayı var. Hangi sayıdır çocuklar bu? Evet, 7. Çocuklar düşünelim bakalım. 7'den önce hangi sayı gelirse bu kanada da o sayı gelmeli. Bakalım 7'den önce hangi sayı gelir? Bakıyoruz yukarıya, 7'yi bulduk. 7'den önce gelen sayımız 6. O zaman bir önceki kanadına 6 yazıyoruz. 6, 7. Devam edelim. İkinci kelebeğimize baktık. Sağ kanadında 2 yazıyor. Sol kanadında ise bir önce gelen sayı olmalı. Bakalım 2'den bir önce hangisi geliyor? 2 sayısını bulduk. Öncesinde gelen sayı kaçmış? 1. O zaman buraya 1 yazıyoruz. Yazdık. Ve üçüncü kelebeğimize geldik. Kelebeğimizin sağ kanadında hangi sayı var çocuklar? 9. Peki 9'dan önce hangi sayı gelir? Söyleyin bakalım. 9'u bulduk. Öncesinde hangi sayı gelir? Evet, 8. O zaman bu kanadına da 8 yazacağız. Anladık mı çocuklar?
Devam edelim. Yine 1'den 10'a kadar olan sayılarımız ve yine kelebeklerimiz geldi. Bakın çocuklar, bu kez sayılar sol kanatta. Yani biz sağ kanattakileri bulacağız. Bir sonra gelen sayıları bulacağız. İlk kelebeğimize bakıyoruz. 4. Sonrasında hangi sayı gelir acaba? Bakıyorum, 4'ü buluyorum, buldum. 4'ten sonra hangi sayı gelir çocuklar? Evet, 5. O zaman buraya gelip 5 yazdık. Devam edelim. Sırada 6 var. 6'dan sonra hangi sayı gelir çocuklar? Evet, 7. Sağ kanadımıza 7 yazdık. 6, 7. Devam edelim. Şimdi ise sırada 8 sayısı var. 8'den sonra hangi sayı gelir? Bulun bakalım. Önce 8 sayısını bulduk. Şimdi de sonra gelen sayıyı buluyoruz. Buldunuz mu? Evet, 8'den sonra 9 gelir. O zaman bu kanada da 9 yazdık. Anlaştık mı çocuklar? Devam edelim. Yine 1'den 10'a kadar olan sayılarımız geldi ve etkinliğimiz geldi. Bu kez iki sayı arasındaki sayıyı bulmaya çalışacağız çocuklar. İlk örneğimizle başlayalım hemen. 8 ve 10 arasındaki sayı nedir acaba? Hemen yukarıdaki sayılarımıza bakalım. 8 sayısını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ve 10. 8 ve 10 arasında hangi sayı var çocuklar? Bakalım. Evet, 9 sayısı var. O zaman buraya geliyoruz. 8 ve 10 arasına 9 yazıyoruz. Anlaştık mı? Devam edelim. Sırada 1 ve 3 sayısı var. Bakıyoruz. 1, 3. 1 ve 3 arasında hangi sayı var çocuklar? Bakalım, buldunuz mu? Evet, 2 sayısı var. O zaman buraya gelip 1 ve 3 arasına 2 yazıyoruz.
1, 2, 3. Devam edelim. Sırada 5 ve 7 sayısı var. Haydi 5 ve 7 sayısını bulalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 7. 5 ve 7 arasında hangi sayı var çocuklar? Söyleyin bakalım. 5 ve 7 arasında 6 sayısı var. O zaman aşağıya geliyoruz. 5 ve 7 arasına 6 yazıyoruz. 5, 6, 7. Bunu da yaptık. Ve son olarak 2 ve 4 sayımız var. Bakalım. 2, 4. 2 ve 4 sayısı arasında hangi sayı var çocuklar? Söyleyin bakalım. Evet, 3. O zaman gelip buraya hemen 3 yazdık. 2, 3, 4. Arasındaki sayıyı bulmayı anladık mı çocuklar? 2 sayıya geliyoruz ve ikisinin arasındaki sayıyı buluyoruz. Bu şekilde önünüze 1'den 10'a kadar olan sayıları yazarsanız bulması sizin için daha kolay olacaktır. Evet, dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.